Sırp halkının saldırıya uğraması durumunda Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Kosova'ya askeri saldırı düzenleme tehdidinde bulunmuştu. Kosova ile Sırbistan arasında bu kez de sınır ile ilgili sorun patlak verdi, tepki çeken Vučić, Pink T V'ye yaptığı açıklamada NATO Sekreteri Stoltenberg'e Sırp halkı tehlikedeyse NATO müdahalesi için yirmi dört saat bekleyip eğer müdahale edip Sırplara yönelik saldırıları durdurmazlarsa Kosova'ya gireceğimizi söyledim. Kosova Sırbistan'dır, Kosova'ya şu an askeri olarak girmiyorsak bu Kosova'nın bağımsızlığını tanıdığımızdan değil, Kumanova Anlaşması bizi Kosova'dan çekilmeye mecbur ettiğindendir. Fakat son günlerde Kosova Sırpları ve Kosova üzerinden geçen Sırbistan vatandaşları tehdit altına, saldırı olursa anlaşma çiğnenmiş olur ve askeri müdahalede bulunuruz demişti. Avrupa Birliği, Kosova ile Sırbistan arasında araçların sınır geçişiyle ilgili krizin çözümü için bir kez daha diyalog çağrısında bulundu. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, sosyal medyadan yaptığı açıklamada, Avrupa Birliği'nin kolaylaştırıcılığındaki Belgrad-Priştine diyaloğunun mevcut durumu çözmek için tek platform olduğunu belirtti. Von der Leyen, kalıcı bir çözüm bulmak için diyaloğu kullanmak önem taşıyor, çözüm için tek yol işbirliği ifadesini kullandı. Avrupa Birliği'nin Belgrad-Priştine diyaloğu, özel temsilcisi Miroslav Lajčák da bugün Sırbistan ve Kosova'nın müzakerecileriyle görüştü. Lajčák, ayrı ayrı yaptığı görüşmelerde mevcut krizin çözümüne yönelik yolları ele aldığını duyurdu, görüşmelerin gün boyunca devam edeceği bildirildi. Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Kosova'nın yirmi Eylül itibarıyla Sırbistan plakalı araçların sınırdan geçişlerine izin vermemesi ve ülkeye giren taşıtlara geçici Kosova plakası vermesi, iki ülke arasında gerginliğe neden olmuştu. Kosova İçişleri Bakanlığı, iki ülke arasında iki bin on altıda imzalanan serbest trafik dolaşımı anlaşmasının on beş Eylül'de süresinin dolduğunu, ülkede sadece Kosova Cumhuriyeti plakalı araçların dolaşımının mümkün olacağını bildirmişti. Bakanlığın açıklamasında, geçici plakaların araçların ön ve arka camına yerleştirildiği, gerçek plakaların ise söküldüğü ifade edilmişti. Benzer uygulamanın Kosova plakalı araçlara da yaklaşık on yıldır uygulandığı Sırbistan'ın girişinde, Kosova plakalı araçların gerçek plakaları sökülerek ön ve arka camına geçici plakalar yerleştiriliyor. Avrupa Birliği ve NATO, Kosova ile Sırbistan arasındaki sınır geçişleri nedeniyle ortaya çıkan gerginliğin düşürülmesi için daha önce de çağrıda bulunmuştu.
Avrupa Birliği'nin arabuluculuğunda iki bin on birde başlatılan Belgrad-Priştine diyalog süreci, ilişkilerin normalleşmesini ve nihayetinde iki ülkenin birbirini tanımasını amaçlıyor. Sırbistan, iki bin sekizde tek taraflı bağımsızlığını ilan eden Kosova'yı hala kendi toprağı olarak görmeye devam etse de, Kosova bugüne kadar yüzün üzerinde ülke tarafından bağımsız bir devlet olarak tanındı. Kosova ile Sırbistan arasındaki diyalog süreci, farklı sebeplerden yaşanan gerginlikler nedeniyle sık sık kesintiye uğradı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.